Bornova kampüsümüze hoş geldiniz. Okulumuz anaokulu, ilkokul, ortaokul öğrencilerine hizmet vermektedir. Kampüsümüzde ana bina ve bahçe alanı altı dönümlük alan üzerine oturmaktadır. Bu alanımızı yönetim katı olarak kullanıyoruz. Anaokulu öğrencilerimizin kullandığı oyun alanı ve derslikler. Anaokulumuzdaki sınıf mevcutlarımız on altı kişilik olup doğal havalandırmanın, ısıtma ve soğutmanın eksiksiz yapılabildiği, akıllı tahtanın bireysel dolapları sahip olan geniş ve ferah bir ortamdır. Geniş ve ferah koridorlarımız. Okulumuzda bütün sınıflarımız aynı metrekareye sahip olup, doğal havalandırmanın, ısıtma ve soğutmanın rahatlıkla yapılabildiği, akıllı tahta ve bireysel dolapları olan geniş ve ferah ortama sahiptir. Çok amaçlı konferans salonumuz. Şu anda görsel sanatlar sınıfımızdayız. Bu sınıfımız özel dizayn edilmiş olup her öğrencinin bir enstrüman çalması hedeflenir. Çalışma alanı olarak da kullandığımız kütüphanemiz. Her kademedeki öğrencimizin kullandığı özel ısıtma sistemine sahip olan havuzumuz. Her kademe öğrencilerimizin kullandığı bilişim sınıfı ayrıca robotik kodlama dersleri için de kullanılmaktadır. Şimdi üç D sinema salonumuzdayız. Fen bilimleri dersimizin pratiğe döküldüğü laboratuvarımız. Bu sınıfta drama derslerimiz işlenmektedir. Bale ve jimnastik salonumuz. Sportif faaliyetler için kullandığımız kapalı spor salonumuz. Yemeklerimiz kendi aşçılarımız tarafından kendi yemekhanemizde yapılmaktadır. Anaokulu ve ilkokulu öğrencilerimize sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, ikindi kahvaltısı olmak üzere üç öğün yemek verilmektedir. Ortaokul öğrencilerimize öğle yemeği verilmektedir. Tam zamanlı hemşirenin bulunduğu sağlık odası. Bu sınıfımızı akıl oyunları ve satranç sınıfı olarak kullanmaktayız. Öğrencilerimizin boş zamanlarında kullandığı kafemiz.